Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pasta malzemelerimi hazırladım. Bugün pasta yapacağım arkadaşlar. Yarın Recep'in doğum günü 21 Şubat. Öğretmeniyle konuştum. Hocam dedim burada kutlayabilir miyim? Hani çocuklarına kutlama değil de bir pasta. Recep belleyip duruyor. Anne bana pasta alın. Şöyle yapın, böyle yapın. Ben de pasta almaktansa dedim hani kendim yapın dedim. Maliyeti yine aynı oldu arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Hazır pasta da alsak 400-450 TL. Aldığım malzemeleri de bayağı neredeyse 450-500'ü buldu ya, olsun. Yavrumun canı sağ olsun. Böyle bir şey düşündüm. Ana sınıfında dedim kutlayalım hocam dedim. Eğer siz de kabul ederseniz de. O da kabul etti sağ olsun. Bugün 20 Şubat hazırlığını yapıyorum. Yarın 21 Şubat arkadaşlar Recep'in doğum günü, 6 yaşına giriyor. Şöyle hazırladım. Gerçi her şeyi hazır aldım da kendim yapmadım. Çünkü bu fırın arkadaşlar keki pek iyi pişirmiyor biliyorsunuz. O yüzden şöyle sütümüz yok biliyor musun? Bir süt mü aldırsak kişiye?
Süt aldıralım bence.
Şuna süt yapacağım ya.
Hı hı. Dur söyleyeyim de alsın İsmail.
Hadi.
Dım.
Evet arkadaşlar sütümüz yok. Mutfakta çareler bitmez. Zaten pastamda meyveli pasta yapacağım. Muzlu. Meyve suyu vardı arkadaşlar. Meyve suyunu ıslatacağım. Şöyle güzelce. Sütümüz yok. Süt bitti. İsmail'i salmak istemedim. Soğuk dışarısı. Dediğim gibi mutfakta çareler tabii ki tükenmez. Şöyle güzelce meyve suyunu üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Evet. Şurada kremam var. Muzlu. Bunu şöyle güzelce. İstersen yakın çekim yap Gülizar. O hiç iyi değil annem. Şu bademin ipi arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın.
Hı.
Şöyle koparayım da. Şimdi kıl filan sanarlar da. Şu şekilde şöyle bolca muzlu kremayı koydum arkadaşlar.
İki kat mı yapacaksın?
2, 3, 4. Şu şekilde. Bir iki pasta videolarına baktım. Kolay yapımı. Ben dedim kendim yapayım çocuğun pastasını.
Hazır ama alınanlar o kadar güzel olmuyor ki. Sadece şekli güzel. Dış görünüşü güzel.
Şekilleri aynen öyle.
Tadı o kadar güzel değil.
Evet. Şöyle bir de gördüğünüz gibi arasına da damla çikolatalarımızı dökelim. Bunu döktükten sonra şöyle, evet. Hemen ikinciyi koyuyorum arkadaşlar. Karışık meyve suyu arkadaşlar. İstediğiniz meyve suyunu da vallahi kullanabilirsiniz. Ben karışık meyve suyu kullandım. Yine aynı şekilde şöyle Bolca kremamızı. Yarın da inşallah sizlere yine video çekerim. Şu anda biraz sessiz sedasız iş yapıyor. Recep duymasın diye.
Duyuyor seni biliyor musun? Duyar yani. İçeri çok sessiz çünkü.
Şu anda şey oldu.
<laughs>
Oyuna daldı ya. Ona da biraz kitap aldım arkadaşlar.
Hı hı.
Etkinlik yapıyor. Şöyle kenarlara koyalım muzları biraz. Evet. Bu ikinci katmanımız.
Bu nasıl yolda ipini çekeleyince? Var lastik gibi.
Evet. Şimdi hemen üçüncüyü şu şekilde şöyle koydum.
Yapmıyor musun evde?
Kenarları batabilir arkadaşlar. Kenarlarını hemen zaten temizleyeceğim birazdan.
Şu öbürünü koyacaksın mı?
Hı?
Öbürünü de koyacaksın mı?
Koyacağım.
Bunu böyle koydun ya.
Evet, katmanımız bu şekilde. İki tane pandispanya keki aldım. Çünkü bir taneden pek olmuyor arkadaşlar. İki tanesi daha güzel oluyor. Evet. Şu şekilde şöyle. Biraz daha şöyle muz koyalım. Vallahi bol. Çocuklar yesin diye bol bol şöyle. Gülizar'ın dediği gibi arkadaşlar hazır pastaların sadece bir gösterişi var inanın. Hiç kendi böyle bir iyi bir şöyle güzel tatlı olmuyor. Evet, bunu da şöyle ıslatalım biraz elimizde.
Keşke şu onu şu koyup da şunu en üstüne koysaydın.
Yok da yani. Tamam. Şu şekilde şöyle
Tam altını denk getirmişsin.
yapmış olduk arkadaşlar pastamızı. Şimdi ne yapacağım? Şurada bir krem şantim var. Çilekli krem şanti aldım çocuklara. Krem şantiyi güzelce her tarafına yedireceğim arkadaşlar. Aslında biraz dolaba koyup dinlendirsek de güzel olur da. Neyse biz dinlendirmeden yapalım. Tamam. Şöyle güzelce her tarafına sürüyorum. Şu şekilde yaptım arkadaşlar da.
Şöyle yakın çekeyim ya.
Biraz daha şöyle süsleyin. Düz olsun. Bıçakla, bıçak yardımıyla şöyle güzelce düzlüyorum arkadaşlar.
Güzelce sürdüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle süsümüzü de yapalım.
Hiç daha büyüt. Keşke beyaz yapsaydık şeyin üstünü.
Olsun. Evet, ne eksik yaptık?
Hani ben diyecektim. Sos dök de ondan sonra yap diyecek.
Önce sosu dökeceğim. Dur.
Bu işi biliyorum yani.
Ben bir şişesine bir gitsem bunlar. Kurslarını
Desenini de acayip yaptım. Bak, ucu da şuraya yap.
yapacağım, beklesin.
Üstüne dökeceksin mi? Niye?
Böyle.
Şurasına dökmeyeceksin mi?
Evet. Pastamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi süslemelerine geçtim. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde de süsledik.
Bence üstüne de yap.
Üstüne komple mi yapsam ki acaba?
Hı hı, bence üstüne de yap. Çünkü yarım durur.
Şöyle yapalım o zaman. Çikolatalı olsun.
Hı hı.
Meyveli çikolatalı değil mi?
En azından üstüne de şimdi sen yapacaksın ya şeyle pembeyle.
Hı hı.
Siyahın üstünde güzel durur.
O zaman direkt böyle olsun. Hiç desen yapmayacağım.
Hı, öyle de olur bak. Ya, desen yapma da onun da ucuna başka bir ağzı takıp yazı yaz.
Yazı yazacağım. Biraz donsun. Evet, pastamız böyle olsun.
Acayip oldu bak. Ucu da şu kenarlarını da indir biraz, şuralarını yatır. Yatır sadece, akmasın aşağıya.
Akar mı akmaz mı bilmiyorum. Azıcık azıcık değdiriyorum işte. Yarım kalsın değil mi buralarda?
Hı hı. Hı. Çok güzel oldu.
Evet, pastamız oldu arkadaşlar.
Üstüne muz ekleyeceksin.
Muz kararır sabaha kadar.
Hı.
Çilek falan alsaydım olurdu ama. Tamam.
Kivi falan yok muydu?
Pastamız gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Tabii ki bunu da biraz daha süslemesini yapacağım. Yazı falan yazalım diyor. Gülizar'la olmazsa yazı yazalım. Şöyle yapsam mı ki?
Bence hiçbir şey yapma, yapma.
Ama akar biliyor musun yaparsam? Yaz da mı yazmayalım?
Donsun da çünkü şimdi Çikolatayla karışır.
Bunu sabah yapalım. Sabahın götürürken yapalım.
Dolaba koy onu.
Arkadaşlar sabahın götürürken de şu böyle ağzını değiştireceğim. İyi ki doğdun Recep yazarım. Ondan sonra pastamız hazır olmuş olur. Aslında ben buna farklı şeyler düşünüyordum da. Olsun, bu şekilde olsun. Şöyle göstereyim. Güzelce oldu. Yarın inşallah görüşürüz arkadaşlar. Bunun üstünü süslemem lazım. Bir şeyler bulmam <laughs> lazım arkadaşlar. Ben bakkala gideyim, böyle ayıcık jelibonlar var. Ondan alayım.
Hı hı.
Ondan süsleyelim.
Başladı ya çabuk da.
Pastamızın son hali arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle. Bu şekilde de yazısını yazdım. Gülizar anne keşke yazmasaydın silinir diyor ya. Bakalım hayırlısı, inşallah silinmez. Silinirse de yapacak bir şey yok. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. Videomu da artık kapatıyorum. Hoşça kalın.